Fatmagül. Hadi yavrum bir lokma iç sütünden.
Üşüyor şimdi, üşüyor. Örtelim, üstünü örtelim.
Yo yo yo. Şimdi nöbet geçiriyor. Böyle kalsın. Fatmagül. Hadi yavrum iç bir lokma daha. Bak doktor gözlerini açık görsün seni.
Doktor da gelmedi hala.
Kerim bulamadı mı acaba?
Bulur o bulur, merak etme.
Çok şükür döndün. Döndün ya, çok şükür. Öyle korktum ki. Seni kaybettim diye o kadar çok korktum ki. Rahmi abi!
Heh, Kerim geldi, Kerim.
Duydun mu Fatmagül, doktor gelmiş.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, buyurun. Ne olur iyileştirin kardeşimi, ne olur.
Tamam, sen merak etme.
Gözünüz aydın.
Ya. Hadi gel.
Yok ben gelmeyeyim.
Gel ayol. O kadar aradınız, kendi ayağıyla geldi, iyi mi? Çantasında beş kuruş parası yok. Yürüdü mü, ne yaptı bu? Aç da kaldı. Yığılmış kalmış tabii.
Hadi abi ben sonra uğrarım.
Sağ ol Emre.
Eyvallah.
Fatmagül, doktor geldi. Ebenle, doktor bey.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
E, limonlu sirke koydum alnına, ılık ılık.
Kendisi de şifacıdır ama ille bir doktor gelsin dedi.
Rahmi sus.
Yalnız ürkmesin.
Ee, Fatmagül, yavrum şimdi muayene edecek seni doktor bey.
Geçmiş olsun kızım. Ateşi takip ediyor musunuz?
otuz sekiz nokta dört ama şimdi nöbet geçiriyor, çıkmış olabilir.
Şunu koyalım.
Tabii ki.
Başım ağrıyor. Ateştendir, ateşten.
Bakacağız şimdi.
Fena üşütmüşsün kızım. Vücudun çok güçsüz de kalmış.
Yememiştir ki o şimdi bir şey.
Hemen düzelebilmesi için bu yaptığım iğnenin beş gün içinde mütemadiyen tekrar edilmesi lazım.
Yaptırırız tabii ki, yaptırırız.
Sen de yaparsın.
Yo, ben mecbur kalmadıkça yapmam. Klinikten ama birilerini buluruz, onlar yapabilir.
Doğru. Tıbbi müdahale çünkü. Birkaç ilaç yazacağım. Vitamin takviyesi. Ebenine de bol bol ıhlamur bal yapar sana.
<laughs> Yaparım yaparım, onu yaparım. İçine meyve de katarım.
Birkaç günde ayağa kalkarsın. Ama bence iyicene bir dinlen. Bak etrafında bu kadar koşturan var.
Ben ona gözüm gibi bakarım. Gözüm gibi.
Şimdi herhangi bir ilaca karşı bir alerjiniz var mı?
Yok.
Yok yok. Küçükken portakal yediğinde kötü olurdu. Bir de çilek. Sonra büyüdü, geçti.
Rahmi.
Penisilin alerjisi?
Yok.
Hamilelik var mı?
Yok.
Yok.
Yok yok.
Çok eminsiniz. Bu ilaçları bir yaptırıverin.
Ben hemen yaptırırım.
Hadi bakalım. Öbürsü gün tekrar uğrarım ben Fatmagül Hanım.
O güne kadar iyileşmiş olurum.
Tekrar geçmiş olsun.
Ay o iğneleri de olacak şimdi.
Sağ olun, sağ olun. Güle güle.
Ben bırakayım sizi.
Yok, gelmişken şu köşede yaşlı bir hastam var. Onu ziyarete gideceğim. Sağ olun.
Ortalığı o kadar ayağa kaldırdın, yat bakalım şimdi. Bana bak, ne büyük bir beladan döndün bir bilsen sen.
Güle güle. Güle güle.
O kız kimmiş biliyor musun? Hani orospuluğu bir yana da kimmiş?
Mukaddes Hanım.
Öğrenecek nasılsa.
Kimmiş?
Seni buralarda soran biri vardı ya, oymuş.
Aa.
Mustafa'nın arkadaşı.
Demek... Demek o Mustafa'ymış. Kapıya gelen. Karanlıktaki. Elinde çiçekle gelen. Demek o Mustafa'ymış.
Fatmagül. Kızım lütfen.
Demek onun yatağında yatmışım ben. Kadın benim yerime koyduğu kadın.
Erkek milleti kızım. Bak sana sırtın ne diye döndü? Gitti kimle beraber oldu görüyor musun?
Niye bu kadar kötü bu insanlar? Niye bu kadar kötü bu insanlar?
Fatmagül'ü ya- yapma kızım ne olur.
Niye? Niye? Niye bu kadar kötü bu insanlar? Niye, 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 niye bu kadar kötü, niye?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.